Biz sekiz Mart'ta Hakkari ilinde yapılan kulüpler arası halk oyunları yarışmasında Yüksekova ilçemiz olarak iki takımla birincilik almıştık. Şimdi bölge yarışmasına hazırlanmak için çalışmalarımızı yapmaktayız. Yer sıkıntımız var bizim Yüksekova ilçesi olarak, bizim düzenli çalışabileceğimiz bir spor salonumuz yoktur. Olan spor salonlarımızın içindeki faaliyetler ve bunun içinde çalışan öğretmen arkadaşlarımızdan dolayı bizim herhangi böyle dış faaliyetlere e, ayıracak zamanları yoktur spor salonlarının. on yedi ve on sekiz Mayıs'ta Elazığ ilinde yapılacak kulüpler arası halk oyunları yarışmasına e, büyük bir hızla çalışıyoruz. Biz de eminiz ki bundan umutluyuz. Biz de gidip yarışmalarımıza katılacağız. Yüksekova için en güzel bir dereceyi getirmek umuduyla ve e, bize bu konuda desteklerin, desteklerini sağlayan esnaf arkadaşlarımıza da çok çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Gerek halk eğitim bünyesinde çalışan arkadaşlarımıza, gerekse bu işe gönül vermiş bütün eğitmen arkadaşlarımıza da biz ayrıyeten başarılar diliyoruz. E, Hakkari e, ismi olarak kültürümüzü yaşatmak, Yüksekova'ya en güzel bir başarıyı elde edebilmek için yarışmalarımıza gideceğiz. E, eminim ki biz de e, umutlu bir şekilde gidip ve en güzel bir şekilde de başarılarımızı e, elde edip e, dönmeyi düşünüyoruz.